Kuvvada silahlarda sahipsiz binbaşım. Silahlar öylece duruyor. Kurtuluş umudumuz savunmasız bir şekilde duruyor deponun içinde.
Sen merak etme. Silahlara biz sahip çıkacağız. Eşref Paşa yine ölmeden yapmış yapacağını. Şehrin göbeğinde silah aramak kimsenin aklına gelmez.
Binbaşım, Yunan kucağındaki silahı dağda taşta araya dursun lakin. Asıl mesele bizim bu silahları Afyon trenine nasıl yükleyeceğimizde. Bunun mümkünatı yok.
Mümkün yüzbaşı. Sen merak etme, silahlar Afyon trenine yüklenecek. Üstelik biz taşımayacağız bunları.
Kim taşıyacak?
Yunan askerleri.
Boşa bu çaba anne. Kimsenin takati yok yardım etmeye. Baksana. Elde yok, avuçta yok. Şu halin haline bak.
Gör bakalım şimdi. Ey ahali, söyleyeceklerime kulak verin. Biz hala şehrimizde, toprağımızda kıt kanaat da olsa yaşıyoruz çok şükür. Lakin işgalciler yüzünden yollara dökülen kardeşlerimiz açlıkla, hastalıkla, kıtlıkla mücadele eder. Alaşehir'deki bu hemşerilerimize, kardeşlerimize yardım eli uzatmamız gerekmektedir. Var mı el uzatacak olan? Ekmeğini, suyunu, dermanını paylaşacak olan? Seslerine ses bekleyen bu kardeşlerimize yüzümüzü dönmemiz gerekmektedir. Biz yoklukla, darlıkla imtihan olduk hep. Lakin bu yoklukta bile lokmamızı paylaşmayı bildik. Vakit paylaşma vaktidir. Allah için paylaşma vaktidir.
Bir çuval unum var. Yarısını veririm.
Kapım açık, buyurun gelin. Ne varsa yarısı sizindir.
Benim verecek hiçbir şeyim yok. Ama bir ihtiyaratımla topladığınız her şeyi taşımanıza yardımcı olurum. Haydi ahali.
Endişelerim konusunda ne kadar haklı olduğumu görüyorsunuz değil mi Miralay?
Neyle ilgili?
Azize hemşire ve onunla olan izdivacınızla ilgili. Bir Yunan komutanının karşısına çıkabilecek kadar gözü kara. Ve sizin de onun yanında olmanız. Miralay, şu haldeyken Yunan karargahının dikkatini daha çok üzerinize çekiyorsunuz.
Kumandan Vasili zeki bir adamdır. Beni kaybetmeye göze alamaz.
Evet. Ona kuvacıların yerini söylediniz ama elleri boş döndüler. Pekala sizi gözden çıkartabilir. Eğer o çıkartmazsa eski karısıyla evlendiğiniz için General Cevdet bunu yapabilir. İsmini bile duymak sizi tedirgin ediyor değil mi?
Ne o?
Neyse, biz asıl mevzumuza gelelim. Derhal Kuşadası'na gitmeniz gerekiyor.
Kuşadası'na mı? Niçin?
Meclise mebus olarak girebilmeniz için. Simirne'de bir seçim olmayacaktır. Yunanlılar buna kata izin vermezler. Ama Kuşadası'nın işgal edilmemiş yerleri bunun için gayet uygun. Önce ikinci müttehipleri seçecekler. Yani siz ne diyorsunuz ona?
Müntehi bir saniye.
Oraya gidin ve insanları tesiriniz altına alın. Ve ilk adımınızı atmış olun Miralay. Vaktinizi kıymetli değerlendirin. Zira geldiğiniz zaman silahları İtilaf devletlerine teslim edeceksiniz.
Ayşe hemşire, bunu siz o tarafa götürebilir misin?
Azize, çağrın karşılık bulmuş.
Oldu çok şükür. İnşallah yerlerine de ulaşır.
Ulaşacaktır, merak etme. Mr. Hamilton'la hususi olarak konuştum. Aksaklık çıkmayacak, mani olacak, hiç merak etme.
Sağ ol Tevfik.
Bahsini etmeye bile değmez. Ben buraya başka bir havadis vermeye geldim. Acil bir vazife için Kuşadası'na gideceğim. Kısa bir süreliğine.
Mühim bir şey mi?
Yok, yok değil. Sadece kısa bir süre burada olmayacağım. Bilmeni istedim.
Tamam.
Azize, yeri değil biliyorum ama o gün sana hislerimi açtım ya, yanlış anlamanı istemem.
Tevfik, Tevfik lütfen. Şimdi zamanı değil, yeri de değil. Yardıma ihtiyaçları vardır, benim gitmem gerekiyor.
Tamam. Azize, dikkat et.
Hı.
Neyi kastettiğimi biliyorsun.
Biliyorum Tevfik, tamam. Merak etme.
General.
Buradaki bütün malzemeler toplanıp basmanedeki boş tütün deposuna gidecek. Burada yardım toplamanıza müsaadem yok.
Nereden bileceğiz yerine ulaştığını? Nasıl itimat edeceğiz size?
Ya derhal bütün bunları toplarsınız şimdi ya da gözünüzün önünde hepsini imha ederim. Size iyilik de yaramıyor. Haddinizi bilin hemşire. Size hatırlatırım. Siz artık Miralay Tevfik'in zevcesisiniz. Yunan idaresine karşı yapacağınız hiçbir şeye müsamaha göstermeyecektir. Aç, aç.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.